Mutlu çünkü on sekiz milyon öğrenci için ilk yarı yıl tatili ilk yarı yıl sona erdi. Öğrenciler iki hafta sürecek yarı yıl tatiline çıktı. Uzmanlar tatil süresince öğrencilere ders çalışması konusunda baskı yapılmaması gerektiğini belirtiyor.
Bırakın diyorum ben öğrencilerimiz Şubat tatilinde iki haftalık süre içerisinde özgürce yaşayıp özgürce çocukluklarını yaşasınlar.
Önceki gün okullarda ilk yarı yıl sona erdi. Okul öncesi ilkokul, ortaokul ve lisede okuyan yaklaşık on sekiz milyon öğrenci ve dokuz yüz bin öğretmen için yarı yıl tatili başladı. Öğrenciler iki hafta sürecek tatilin ardından altı Şubat'ta ders başı yapacak. Uzmanlar tatil süresince öğrencilere ders çalışması konusunda baskı yapılmaması gerektiğini belirtiyor.
Cumartesi, pazar günleri bile boş değil. Hele ki bu eğitim sisteminde çocuklar zaten hani gece uyku saati olmasa yirmi dört saat bu çocuklar ders çalışıyor. Onun için bırakın kendi yetenekleri doğrultusunda çocuklar başarılı olacaktır. Onun için çok fazla ders çalışına gerek yok.
Öte yandan uzmanlar tatil boyunca teknolojiden uzak durmayı, eğlenceli kitaplarla velilerin öğrencilere örnek olmasını istiyor.
Velilerimiz, ailelerimiz öğrencilerine örnek olması anlamında söylüyorum. Televizyonlarını kapatıp lütfen bu bilişimin cebimize kadar giren bu bilişimden birazcık uzak durarak eğlenceli, eğlenceli konular içeren kaynaklar, kitapları hep birlikte çocuklarıyla birlikte okuyarak özellikle de geçmiş yaşamlarından, hatıralarından, anılarını oyunlaştırarak çocuklarına yaşatsınlar istiyorum.
Adana'da direksiyon hakimiyetini kaybeden otomobil sürücüsü